Herkese merhaba arkadaşlar. Otomobil Gazetesi'nden ben Mehmet Faruk Batırel. Bugünkü konuğumuz B Y D Seal A W D. B Y D lansmanı ilk olduğunda bu araba çok ilgi çekti. Özellikle bu buz mavisi rengiyle ve keskin dizaynıyla. Bu araba şu anda üç yüz doksan kilowatt, beş yüz otuz beygir gücüne sahip ve sıfır yüzü yaklaşık üç nokta sekiz saniye. Bunun da sebepleri var. İşte aerodinamik dizayn olsun, burada gördüğünüz keskin, kaputtaki keskin geçişler olsun. Onun dışında sürtünme katsayısı özellikle bu arabada çok düşük olduğu için bu arabanın sıfır yüzü bu kadar yüksek olmanın sebeplerinden biri. Burada gördüğünüz gibi farlarımızın dizaynı çok güzel. Okyanus desenleri aynı şekilde verilmiş farlara. Alttaki ızgaraları görebilirsiniz. Burada sportif bir dizayn sunulmuş burada B Y D tarafından. Buradaki kısımlarda aerodinamiği iyileştirmek için yapılmış. Bu otomobilin şöyle avantajları var. B Y D'de özellikle telefonla Tesla'daki gibi dışarıdan çalışabiliyor. Burada telefonunuzu siz buraya okuttuğunuz zaman arabada anahtar olmasa bile araba açılabiliyor. Jantlarımıza bakarsak jantlarımız on dokuz inçlik, gayet güzel bir jant. Bence dizaynını ben gayet beğendim. Bunun yanında burada B Y D dizayn yapmışlar. B Y D'nin bu tasarımını göstermek amacıyla. Ve gövdeye geldiğimizde dört metre uzunluğuna sahip bir gövdesi var. Bir sedan araba için gayet uzun bir araba. Arabamızda aynı zamanda içe göçmeli kapı kollarımız var. Burada arabayı açtığımız zaman kapı kolları dışarı çıkıyor ve kapıyı bu şekilde açabiliyoruz. Kapı kolunda aynı zamanda burada bir B Y D yazısı var. Bagaja doğru geçtiğimizde yine aynı şekilde buradaki kısımlar aerodinamiği iyileştirmek ve sürtünme katsayısını düşürmek için yapmışlar. Burada B Y D Seal üç nokta sekiz saniye yazmışlar. Buradaki üç nokta sekiz saniye arabanın sıfır yüzünü simgelemesi amacıyla yazılmış. Aynı zamanda burada B Y D Seal arabanın ismi yazılmış. Alttaki kısımlara baktığımızda yine aynı şekilde bir sportif araba görünümü vermesi için bu tarz desenler yapılmış. Evet, buraya geldiğimizde burada da elektrikli şarj sistemimiz var. D C hızlı şarj ile şarj oluyor. seksen iki nokta beş kilowatt saatlik bir kapasitesi var, batarya kapasitesi ve yüzde otuzdan yüzde seksene yirmi altı dakikada şarj olabiliyor. Bagajımıza geçersek, bagajımıza geldiğimizde burada dört yüz litrelik bir bagaj hacmimiz var. Bir sedan araba için çok fazla olmasa bile bence yeterli. Aynı zamanda elektrik araba olduğu için ön tarafta da küçük bir elli üç litrelik bir bagajımız var. Orayı da hemen gösterelim. Ön tarafa geldiğimizde burada yine küçük bir elli üç litrelik bir bagajımız var. Dediğim gibi elektrikli araba olduğu için normalde benzinli arabalarda burada motor olur. Elektrikli arabalarda buraya bagaj yapmayı tercih ediyorlar.
Dilerseniz şimdi de arka koltuk tarafına bakalım. Arka tarafa geldiğimizde ben bir seksen boyundayım neredeyse, gayet rahat. Öndeki koltuk sürüş pozisyonu ayarlı ve önümde gayet iyi bir boşluk var. Dediğim gibi bunun sebeplerinden biri de gövdesinin dört metre olması, bir sedan araba için bence gayet ideal bir boy. Buraya geldiğimizde burada bir bardaklığımız var, iki tane. Bunun dışında kapıdaki dokumalar çok güzel yapılmış. Özellikle mavi dikişler arabanın rengine bayağı hitap etmiş ve bu kapı kolçağının da dizaynı gayet güzel. Koltuklar gayet geniş. üç kişi buraya rahatla sığar. Burada iki tane klima şeyimiz var yine ve dilerseniz ön tarafa geçelim. Ön tarafa geldiğimizde yukarıda bizi bir panoramik cam karşılıyor. Gayet güzel bir dizayn. Bence cam tavanın özellikle bu bir bütün şeklinde yapılması aynı bir uzay gemisinin içindeymiş gibi bir hava veriyor. Direksiyonumuza geldiğimizde direksiyonumuza B Y D Dolphin modelinden aşinayız. Aynı direksiyonu kullanmışlar. Gayet güzel bir direksiyon dizaynı var. Koltuklarımız elektrikli, hafızası var. Aynı şekilde sizin oturduğunuz zaman direktman sizin sürüş pozisyonunu ayarlıyor. Orta kısma geldiğimizde iki tane kablosuz şarj platformumuz var. Burada büyük bir vites topuzu yerine küçük bir vites topuzu tercih edilmiş. Start stop buraya konulmuş. Normalde biliyorsunuz arabalarda direksiyonun arkasına konur. Buraya geldiğimizde burada en güzel özelliklerden biri uzun bardaklar için, sürücü koltuğu için sadece bu özel. Ekstra bir derinlik yapmışlar ki uzun bardaklarımızın girişi daha kolay olsun diye. Arabayı çalıştırdığımızda bizi burada on beş nokta altı inçlik bir büyük ekran karşılıyor. Ve bu ekranın en büyük özelliklerinden biri bu ekranı hem yatay hem de dikey şekilde kullanılabilmesi. Bu özellikle lansmanda çok fazla beğenildi. Bunun dışında burada klimalarımız var. Klimayı çalıştırabiliyoruz istediğimiz gibi. Burada işte asistanları görebiliyoruz. Sürücü asistanları, akıllı sürüş asistanı, aktif güvenlik asistanları. Burada araba birçok asistanı var. Özellikle sürüşte de bahsederiz. Araba hiçbir zaman kontrolü tamamen size vermiyor. Her zaman bir asistan görevi görüyor. Aynı zamanda burada enerji yönetimini falan görebiliriz. Bu araba tahmini olarak beş yüz yirmi kilometre menzile sahip fakat işte şehir içinde ve agresif kullanımlarda bu menzil yaklaşık olarak dört yüz yetmiş kilometrelere kadar düşebiliyor. Bunun yanı sıra arabada Eco modu var, spor modu var, bir de normal modumuz var. üç tane modumuz var. Arabada en beğendiğim şeylerden biri bu arabamızı çalıştırdığımızda sizi bir hayalet gösterge karşılıyor. Burada da sürüş kısmında şuradan görebilirsiniz. Gözünüze tam hitap ediyor. Eğer görebilirseniz şurada küçük bir hayalet göstergemiz var. Direksiyonumuza geldiğimizde direksiyonumuzda telefon kontrolleri, ses açma, kapama, ön çarpışma ile alakalı aynı zamanda başka bir asistan var. Burada yine aynı şekilde tuşla beraber burada hiç dokunmadan ekranı dikeyleştirip veya yataylaştırabiliyorsunuz. Dilerseniz şimdi de sürüşüne bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi sürüş kısmındayız. Arabanın şu anda içinde çift salıncaklı süspansiyon sistemi var. Bu süspansiyon sistemi de fren tepkilerinde ve gaz tepkilerinde gayet işe yarıyor. Özellikle biz demin ormanlık bir yoldaydık, engebeli bir yoldaydık ama yine de süspansiyon sistemi gayet iyi çalışıyor. Gayet konforlu bir sürüş sağlıyor size ne kadar engebeli olsa da. Asistanlara baktığımızda örnek veriyorum şu anda şeridi biraz kaydırmaya başladığım anda hemen beni şeridin içine atmaya başlıyor. Direksiyonun kendi el atıyor. Araba hiçbir zaman size tam kontrolü vermiyor. E S P'yi tamamen kapatamıyorsunuz hiçbir zaman. Bu yüzden de aslında hep size asiste ediyor araba. Biz demin şehir içinden şehir içine bir yolculuk yaptık ve bu yolda çok trafik yoktu ve bu süreçte tahmini olarak on yedi nokta üç kilowatt harcadı yüz kilometrede. Bu rakam Gayet iyi bir rakam. Uzun yollarda tabii bu rakam düşebilir. Arabayı nasıl kullandığınıza göre de tabii ki de değişiyor. Ama menzil açısından dediğim gibi full şarjda yaklaşık olarak dört yüz yetmiş dört yüz seksen kilometre. Fabrika verilerine göre dört yüz altmış kilometre gidiyor. Fakat dediğim gibi bu biraz zor. İşte klimayı çalıştırmamız lazım. Agresif kullanmamız lazım. Bu tarz şeyleri yapmanız lazım fabrika verilerine ulaşmak için. Sürüş modlarımıza baktığımız zaman da üç tane sürüş modumuz var. Normal mod, Spor mod ve Eco mod. Eco mod gerçekten de tüketim açısından size avantaj sağlıyor. Fakat bu araba hızlı bir araba olduğu için spor modda kullanmak tabii ki de bir insana zevk veriyor. Evet arkadaşlar, şimdi sıfır yüz denemesi yapıyoruz. Tabii bunu yol şu anda trafiğe kapalı, hiçbir şekilde araç yok. Ve hazırsanız spor modda sıfır yüz kilometre denemesini yapıyoruz. Araba hakikaten size bayağı geriye itiyor. Koltuğa bayağı yapışıyorsunuz. Hakikaten güzel bir his ve tahmini olarak üç nokta beş saniyelere görebiliyorsunuz. Fabrika verilerinde dediğim gibi üç nokta sekiz saniye diyor sıfır yüze. Fakat bunu çeşitli yöntemlerle dediğim gibi üç nokta beş, üç nokta dörde düşürebiliyorsunuz. Gayet keyif verici bir deneme. Hakikaten koltuğa yapışıyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi arabayı detaylıca inceledik. Arabanın güzel yanlarından bahsettik. Bir de fiyatına gelelim. Fiyatı üç nokta bir milyon lira. Tabii üç nokta bir milyon liralara çıktığınızda Türkiye'de birçok imkan var. Birçok araba pazarı geniş. Yani seçenek açısından benim fikrim bu araba biraz daha böyle B Y D'nin seven insanlara daha çok hitap ediyor. Yüksek hızlarda elektrikli araba isterseniz bu araba bence ideal. Renk açısından güzel avantajları var. Atlantis mavisi, buz mavisi, bu mavi renkleri hakikaten çok güzel renkler ve araba hakikaten dışarıdan dikkat çekiyor. Bir sportif görünümü var. Güzel bir araba. Tabii bu da alma konusunda etkenlerden biri. Tabii elektrikli kategorisinde bu konuda çok fazla bir rakibi yok. Fakat Amerika pazarında örnek veriyorum. Bizim ülkemizde yok. Tesla Model üç bu arabanın rakibi olarak görünüyor. Ama dediğim gibi hem Tesla'nın o modelinin bizde olmaması ve bu arabanın fiyat imkanlarının uygun olması bu arabayı tabii cazip kılıyor. B Y D dört yeni modeliyle iki bin yirmi beşe giriş yaptı. B Y D Han, B Y D Tang, bu şu anda kullandığımız B Y D Seal A W D. Bu modelleriyle iki bin yirmi beşe hakikaten gerçekten güçlü bir giriş yaptılar. B Y D aynı zamanda Türkiye'de üretime de başladı ve yeni bu geniş modelleriyle birlikte Türkiye'de kendilerine gelecek yıllarda pazarda söz ettirmeye başlayacaklar gibi duruyorlar. Ve bu B Y D'nin diğer dört modeliyle alakalı bilgileri de bizim kanalımızda videolarımızı bulabilirsiniz. Orada incelemeleri var. Bu incelememiz bu kadardı. B Y D Seal A W D'yi gerçekten de çok beğendim. Eğer daha çok inceleme istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Otomobil Gazetesi'nden bu kadar. Görüşmek üzere.